Böyle bir şey olmaz be. Böyle bir şey olmaz be. Ah! Anasını sik. Ah, kafam ağrıyor ya. Aa, kafayı da çarptık iyi mi? Ah. Ne? Evet evet kaza yaptım. Ama daha yeni. İlk defa yani. E peki sen? Sen yirmi üç yıldır kaza yapıyorsun. Nasıl acı olur şimdi? Uf, sırtın kafan beni sızlayıp duruyordur. Benim bir defalık kazama güldün ama sen yirmi üç yıldır hep kaza yapıyorsun be dostum. Bu da olmaz be diyorsun. Ama bu da olmaz be dediğin her şey oluyor. Niye? Neden? Oyunlar mı dönüyor? Anlamıyor musun? Yoksa yaşamak için susman mı lazım? E niye? Cevap yok. Tamam konuşamıyorsan o zaman yaz. Ne? O da mı yok? Niye? Tutuklanırım diye korkuyorsun. Anladım. E peki kaç kere bu da olmaz be dedin? Hatırlamıyorsun. Unutmuşsun gitmiş. O zaman gel seninle şöyle bir derincesine geçmişe gidelim. Ne? İşin mi var? Film izleyip otuz bir çekeceksin. Anladım. Sikerim işini, kalk lan. Film izleyecekmiş. En büyük film burada burada. Şimdi hazırlan, atlıyoruz. bir, iki, ne? Bu da mı bozuldu amına koyayım be? Siyah ekranda kaldık. Dur şurada bir şey var. Heh, şöyle şunu şuraya alırsak. Evet. Biraz daha şöyle. Evet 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 evet. Şimdi oldu be. Hadi basıyorum. Bastım. Hop, neyi turizm katkılarıyla geldik. Yıl bin dokuz yüz yetmiş. Şuradaki çocuğu görüyor musun? Ha işte bu adam senin bildiğin badem bıyık. Futbol oynuyor. Bu kendisinden büyük hayaliymiş. Keşke bu gerçekleşseydi. Bahçesaray'a transfer olur, biz de iyi bir nefes alırdık. Ama işte kendisi de burada olmaz deyip pes etti. Sen de gördün dostum. İçinden küfür edebilirsin ama dokunamazsın. Çünkü geçmişe dokunamayız. Ama görürüz, izleriz. Ders çıkartırız. Böylelikle futbolcu ve ressam olmak isteyenleri yönlendirmek zorunda olduğumuzu anlarız. Onları bu yönlerden güçlendirmeliyiz. Yoksa işte sen biliyorsun. Şimdi geldik badem bıyığın overthink saatlerine. Bir dakika. Overthink ne amına koyayım? Bunu niye İngilizce kullanıyoruz ki? Türkçesi neydi? Tam bunu düşünürken ChatGPT amcamızdan bilgi geldi. İrdelemek. Biraz Türkçe Türkçe. Her şeyi İngilizceleştirmeyin. Overthink ne amına koyayım? Neyse işte şu anda irdeleme yapıyor. Ne hakkında? Dinsel konularda. Dinle siyaseti bir araya getiriyor. Hem de laikliğin esas olduğu bir ülkede. Yani bir kimyager gibi. Ama kimyagerler bile sodyum ve suyun bir araya gelmemesi gerektiğini bilir. Çünkü bir araya geldiklerinde hidrojen gazı oluşturur. Bir malda ortaya çıkıp ateş yakarsa büyükçene bir havai fişek gösterisi izleriz. Patlamalar, çakılmalar falan filan. <laughs> Evet, çılgınlığı Wikipedia'dan aldığı ve bize verdiği bu bilgi için kutluyoruz. Yorumlarda gerçek kimyagerler onu bayağı övecek. Şimdi bu bilgiyi alın, ne yapıyorsanız yapın. Bu bilgi üzerine badem bıyığımız hala dinle siyaseti bir araya getirmeye çalışıyor. Neyse sen sıkıldın. Havai fişekler nerede diyorsun? Onlara da geleceğiz. Zamanla birazcık atlamamız lazım. E ne yapalım, atlıyoruz işte. Oo, en sevdiğim en sevdiğim. Badem bıyık şimdi de dinle siyaseti bir araya getirmiş ve ilk konuşmalarını yapıyor. Herhalde şiir okuyor. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bu ilahi ordu dinimi bekler. Dillerde tevhid, Allahu Ekber. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Ne diyorum ben amına koyayım, neyse. Nedense din konu olunca benim kafa boş diye bağırıyor. Neyse şarkıya odaklanma. Görüntüye odaklan. Bak bak nasıl içeri alınıyor. Badem bıyık bu söylemlerinden dolayı gerçek yargıyla yüzleşince böyle oldu. Şiir okumak belki suç olmayabilir. Ama bin dokuz yüz on iki yılında Balkan Savaşı'nda Türk askerleri için yazılmış bir şiiri siyaset malzemesi yapmak eh işte. Şiir okumak suç değil ama camiler kışlamız, müminler asker dizesinden anladığımız gibi tarikatsal yapıyı itiraf eden bir şiiri bilerek okumak suç olabilir. Zaten halkı kin ve düşmanlığa tarihten de bu yüzden yargılandı. on ay hapsi verildi. Şimdi yolumuz da oraya düşüyor. Gel bak bak padişahıma bak. Ofis kiralamış. Burası cezaevi mi tatil köyü mü belli değil. Dur dur, sesleri duyuyor musun? Bu sesler evet hayır ya. Onlar onlar cahil çoğunluk.
Halkın çoğunluğu bu olay karşısında manipüle oldu. Bu tutuklu dine karşı yapılmış bir saldırı gibi gördü. Ama arka planda neler neler dönüyordu. Kim bilir? Belki de bazıları dönüyordu. Evet, içerideyim. Plan tuttu mu? Halk beni dini lider sanıyor mu?
Tuttu ve tanıyor inşallah. Planımız tıkırında yaşıyor badem bıyık. Oradan çıkınca yeni dershanelerimizi gündeme taşımanı istiyorum. O konu mühim biliyorsun.
Emriniz olur değerli hocam. Kapalı kapılar ardında neler konuşulduğunu, neler dendiğini kimse bilmedi. Ama sen bu kanalda bileceksin. O zaman zamanda biraz daha atlıyoruz. İşte burayı çok seviyorum. Burası neresi biliyor musun? Siirt. doksan dokuzun en büyük mitingi burada yaşandı. İlk kandırılanlar bu insanlardı desem yalan olmaz. Badem Bıyık burada büyük bir kitle topladı. Çünkü tutukluluğu ve siyasi yasağı bitmişti. Ve milletvekili adayı olmuştu. Yani halkın gözünde dine vurulan darbeyi geri savurmuştu. Kazanmıştı. O burada dirildi ve siyasete başladı. Karanlık günler geliyor dostum. Hazır ol. Şimdi geldik en derin noktaya. Yıl iki bin bir. Bu videoyu izleyenlerin birçoğunun doğum yılı. Bu yılda bir şey kazanmadık. Her bir gün bir şey kaybettik. Bu yılda Barış Manço, Kemal Sunal'ı, değerli insanları ve sosyal devlet algısını kaybettik. Tabi bunlar daha öncesinde oldu ama bu kuşakta oldu. İşte birçoğumuz bu yılda bu adamla tanıştık. Badem Bıyık'la. Çünkü o bu zamanda gömleğini değiştirip kendine özel bir parti kurdu. Floresan Partisi diyebiliriz. İşte her birinizin çıkmak bilmeyen doğum lekesi, başınızın belası, hayatınızın kanseri, vücudunuzdaki parazit, Badem Bıyık'ın partisini kurup seçilmesiyle başladı. Halk onu seviyordu. Çünkü dini bir lider olma özelliği taşıyor. İslamcıl konuşmaları gündem oluyordu. Çünkü halkın yüzde doksan sekizi Müslümandı. Ne değişik ki şimdilerde bu sayı yüzde elli bir. Yani millet bunlar sayesinde dinsiz oldu çıktı dersek yeridir. Olaylar bir anda hızlandı. Şu ana kadar yaşadığımız birçok olayın aslında yüz veya beş yüz yılda nesilden nesile yaşanması gerekirken bunların hepsi yirmi üç yılda yaşandı. Ve hepsi ama hepsi bu da olmaz be dedirtti. Geldik yıl iki bin üç. Floresan Partisi'nin iktidar olduğu zaman onlar iktidara bu yılda geldi. Bu zamanda farklı farklı alengirli şeyler ortaya çıktı. FETÖ bu zamanda değil. Yıllar yıllar önce bir yapı kurmuş, bunu devletin içine entegre etmişti. En güçlü oldukları zaman da bu zamandı. Sadece onlar değil, tüm cemaatler, tarikatlar ülkeyi sarmış. Şu anda gördükleriniz ve o zamankiler bayağı yoğundu. Özellikle FETÖ. O en etkilisiydi. Ve işte o zaman da iki bin dörtte M G K tutanaklarına göre cemaatin devlet için tehdit olduğu belirlenmişti. Tutanağa bu geçmişti. Badem Bey o şiir okumadan önce de bu konuşuluyordu. Yani niye içeri alındığını şu an az çok biliyoruz. İşte M G K buna tehdit diyordu ama Badem Bey'in kulakları o zaman sağır mıydı bilemiyorum. Adım atmadı. Bir şey söylemedi bile. Ama partililer onun yerine söylüyordu. FETÖ'yü savunuyor. Onun suçsuz olduğunu konuşuyorlardı. O konuşmasa bile M G K tehdit diyordu. Partililer hükümet olduğu için FETÖ oturum izni alsın diye Amerika'ya referans mektubu gönderiyorlardı. Bak bak olaya bak. Taşlar yerine oturuyor. Her şey zaten en başından belliymiş. Fakat o zaman pek anlaşılamıyordu. Niyeyse. Bakın oyu da anlayın diye söylüyorum. O zamanlarda ordu Kemalist'ti. Hem de ağır Kemalist'ti yani. Yani M G K'nın cemaatler tehdit demesi sıradan bir şey değil. Tabi o zaman Ergenekon yapılanması da vardı ama o bununla bağdaşmıyor. Çünkü onların ordudaki güruhları azdı. Ama onlar da bu konuya destekçi olmuşlardı. Çünkü bir yerde iki padişah olmaz. Yani Türkiye içinde iki iç devlet olmazdı. Onlar da bu yüzden bununla uğraşmıştı. Ama komple M G K'yı Ergenekon'a bağlamak yanlış olur. Onların da ordu içinde adamları vardı, FETÖ'nün de. Yani ikisi de güç kazanmak için uğraşıyordu. Her iki yanda paralel bir devlet yapısı oluşturuyordu. Onlar FETÖ'ye, FETÖ onlara dayanamıyordu yani. Ve sonunda zaten FETÖ galip geldi. Balyoz davaları açıldı. Kemalist subaylar ve Ergenekoncular bir bir hedef alındı. Yani bir nevi kurunun yanında yaş dayandı. Davaların polis ayağını FETÖ'cü emniyetçiler, Soruşturma ve savcılık ayağını FETÖ'cü savcılar, avukatlar, yargılama kısmını ise FETÖ'cü hakimler yönetti. Hedefte Kemalist generaller, milli güvenlik hassasiyeti olan bürokratlar, aydınlar ve gazeteciler vardı. Davalarda kanıtların çoğu uydurmaydı. Yani sahteydi. Zaten şu anda bu tescillendi. Yani Balyoz davasında amaç T S K'yı tasfiye etmekti. FETÖ'nün amacı buydu. Sonucunda ise ne oldu? Kemalist milli subay kadrosu temizlendi. Onların yerine ise tarikat subayları geldi. Yani FETÖ'nün elemanları. Ve işte Floresan Partisi ve Badem Bıyık da bunu açıkça destekliyordu. Belki herkesin görebileceği şeyi o da görüyordu. Ama bir şey yapmıyordu. Niye acaba? Hem yapmayıp bir de destek veriyordu yani. Ona destek mi oldu diye düşünüyorsanız o gün bunlara karşı aynen şunu söylemişti. Karşı değil, destekçi olarak söylemişti. Savcıya sonuna kadar güveniyoruz. Ergenekon'un üzerine cesaretle gidilmelidir. Bu bir hukuk sürecidir. Kimsenin ayrıcalığı yoktur. İşte aynen böyle destek vermişti. Çünkü onun da düşünceleri Kemalizme karşıydı. Bu da şunu düşündürüyor. Acaba Ergenekoncular diye bir şey yok muydu? Çünkü çoğunluğu Kemalistti ve laiklik esasına sahipti. Karşılarında ise Kemalist düşmanı, laiklik yerine şeriatçı bir düşünceyle ilerleyen bir yapı vardı. Yani ülkenin kurucu mitlerine, kurucu düşünceye karşı bir güruh vardı. Tüm bunlar Balyoz davasının ve Ergenekon'un büyük bir kumpas olduğunu gösteriyor. Balyoz davasından sonra ordu Kemalist düşüncelerden ve kurucu mitlerden arındırılmış, FETÖ'nün eline geçmişti zaten. Kendi yapılarının sadakat temeli kurmuşlar. on beş Temmuz'a kadar devam etmişlerdi. Zaten sonrasını biliyorsunuz. Darbe girişimi oldu, kanlar döküldü. Ama ne hikmetse ordu içinde Kemalistlik hala silikleşmiş, kurucu mitler bastırılmış durumda. Kemalist duruş eskisi kadar teşvik edilmiyor. Hatta bazı durumlarda üstü kapalı biçimde bastırılıyor. Atatürk'ün kurduğu bir orduda Atatürk denmiyor bile. Çünkü kontrol milliyetçi ve muhafazakarlarda. Ha, milliyetçi demişken gerçek milliyetçi değil, ülkücü diyebiliriz. Yani Ergenekon davasından beri FETÖ'nün sistemi hala devam ettiriliyor gibi gözüküyor. Bu da bize yine yine sorgulatıyor. Neyse biraz kronoloji. Zaman atlıyoruz ve iki bin on üçe geliyoruz. Yıl iki bin on üç. Aralık ayındayız. on yedi Aralık'tayız. Ne oldu diye soruyorsun. Evet, görüntüde bir şey yok ama görmek için televizyonu açmamız lazım.
Ya sana diyorum işte sıfırla sıfırla. Ya işte dinleniyoruz yani, sen sıfırla. Sıfırlayayım mı babacığım? Ya ne diyoruz sana işte sıfırla diyoruz yani.
Görüntüler bize söylüyor ki büyük bir yolsuzluk olmuş. Bakan çocukların evinde para sayma makineleri, ayakkabı kutularında milyonlarca dolar ve eurolar bulunmuş. Bunların hepsi de Floresan Partisi üyesi. Ve tabi ses kayıtları da çıkınca nasıl sıfırlandığını da anlıyoruz. Nakde çevrilip ayakkabı kutusuna koymuşlar. Buna karşı soruşturmalar, davalar açıldı ama ne oldu? H S Y K yapısı değiştirildi. Deliller ve kanıtlar yok edildi. Bu rüşvetlerin çoğunluğu İranlı bir iş adamı tarafından verilmişti. Bir rüşvet ağı kurulmuştu. Tüm bunların bilinmesine rağmen, kanıtların bulunmasına rağmen ses kayıtlarına montaj denildi. Ha bu arada bilirkişi raporu yoktu. O şekilde montaj demişler yani. Hiçbir savunma yapmadan operasyonu yapan savcıları ve polisleri görevden alıp yargı yapısını değiştirdiler. Tüm bunlara darbe girişimi dediler. Ve bu şekilde cahil halkın da desteğiyle bu soruşturmayı kapattılar. Ne yazık ki darbe girişimi deyince her şeyi bitiriyorlar. Bunlar darbe girişimi diyerek Süpermen'i bile indirebilirler. Bu yargıyla değil siyaseti çözülmüştü. Peki niye? Malum parti iki bin iki ve iki bin on bir arasında FETÖ ile ittifak içindeydi. Yıl iki bin on ikiye gelince işler durdu. İlk çatlak ortaya çıktı. MİT krizi yaşandı. yedi Şubat iki bin on ikide İstanbul Özel Yetkili Savcısı dönemin MİT müsteşarı ve eski müsteşarı MİT görevlileriyle birlikte ifadeye çağırdı. Bu çağrı K C K soruşturması kapsamında yapıldı. Savcı MİT'in K C K İçine sığdırdığı ajanların örgütle işbirliği yaptığı iddiasıyla MİT müsteşarını şüpheli olarak ifadeye çağırmıştı. Dönemin MİT müsteşarı Badem Bıyık'ın güvenli isimlerden biriydi. Onun bilgisiyle K C K içine ajan yerleştirilmişti. Yani onun tutuklanması sırların deşifre olacağını gösteriyordu. Tüm bunlar Badem Bıyık tarafından darbe girişimi denilerek ilk defa o zaman FETÖ'yle bağlar koptu. Tüm bunların sonucunda yasa bir yasa değişikliği yapıldı. Bu yasa içinde MİT mensuplarının savcılıkla ifadeye çağrılabilmesi için başbakanlık izni şartı getirilmişti. Bu yasa değişikliğiyle savcılar engellendi. Soruşturma düşürüldü. Yani film burada koptu. FETÖ ile bağların koparılması medyaya böyle servis edildi yani. Ondan öncesinde bunun gibi şeyler olmamış mıydı? Olmuştu, her şey bariz belliydi. M G K bile uyarmıştı. Ama ne hikmetse bundan dolayı FETÖ'yle bağlar koptu. Niye acaba? Acaba bazıları ipin ucunda mıydı? Bazılarının elinde belge vardı da onlar susturulmak için bu mu kullanıldı? Her şey olabilir. FETÖ işlerini arıyordu. Ama ikisi de yönetimde söz sahibi olmak istiyordu. Bu yüzden beraber ilerlerken her şey kızıştı. Çünkü Kemalistler bitmişti. Atatürk'ün de dediği gibi birbirlerine girmişlerdi. Koltuğu paylaşamıyorlardı. FETÖ'nün yargı kolu onların işine yaramıştı. Yollarını açmıştı. Ama sonuçta tüm çıkarlar bitmişti. Çıkarlar bitince ne olduğunu gördük. Dershaneler kapatıldı. on yedi yirmi beş yolsuzluklar ortaya çıktı. Biri üst olmak istiyordu. Çıkarını alamadı, dost dediğini ifşa etti. Yolsuzluğun gerçeği tam olarak buydu. Çünkü ikisi de kendileri hakkında bir şeyler biliyordu. Çünkü ikisi de aynı kafadandı. İkisi de aynı işi yapıyordu. on yedi yirmi beş montaj değildi. Bariz bir şekilde eline oyuncağı alınan bir çocuğun bağırışmasıydı. Çünkü psikolojiden de biliyoruz ki iki suçlu anlaşamazsa birbirini ifşa eder. Olay tam olarak buydu. İşler kızıştı. iki bin on altıya darbeye kadar geldi. Ki darbe bile şüpheliydi. Çünkü darbe yapılmayacak bir saatte saçmalıklarla doluydu. En başta zaten FETÖ bitmişti. Dershaneleri kapatılmış, insan ve para kaynağı engellenmişti. Yani bunların paralel bir yapı kurulduğu anlanmış olsa bile paralel yapı yok edilebilirdi. Bu şekilde darbe süreci olmazdı. Ama ne hikmetse bunlar olmadı. Bakın tam dört yılda bunlar bunu biliyordu. Yani medyaya böyle servis ediyorlardı. Biz bunları biliyoruz deniyordu. E o zaman niye ordu içinde kadrolaşmaları engellenmedi? Bu da şüpheli. Darbenin yapıldığı saat akşam dokuzdu. O da şüpheli. Öncesinden de gördüğümüz gibi normalde darbeler saat dört ve üç gibi yapılır. Bunu söylemek çok garip geliyor ama evet öyle. E bu olmadı. Çünkü çok pozisyonlu mitimiz bunu biliyormuş. Neyse işte bunun sonucunda halk sokağa çıktı. Darbe engellendi. iki yüz elli üç kayıp verdik. Darbeci askerlerle birlikte toplam can kaybı ise iki yüz seksen sekiz kişi. Maddi hasarlar ise bayağı büyük. Meclis bombalandı. Emniyete füze atıldı. Birçok yerde yağmalandı. Tüm bu kanların sonucunda FETÖ bitti. Birçok kişi yargılandı. Görevlerine alındı. Yani büyük bir güç boşluğu oluştu. O boşluğu ise badem bıyıklar dolduracaktı. Ve ne hikmetse değişen hiçbir şey olmayacaktı. Rüşvetler alınmaya devam edecekti. Yargı çıkarlar için kullanılacaktı. Devletin içinde badem bıyıklı bir yapı oluşacaktı. Oluştu da. on beş Temmuz'da halk devrim yapmadı. Celladını seçti. Şu ana kadar saydığım her şeyi bu da olmaz bir dedirtiyordu. Ama bunların hepsi yaşandı. Yani bunların hepsi oldu. Peki bunların sonrasında yaşandı mı? Pek tabi. Dahası darbe yüzünden anlatmadığım şeyler de var. Yani o biraz tarihte atlama yaptı. Çünkü o baya baya olmaz beydi. Mesela Ensar Vakfı olayı. Karaman'da Ensar Vakfı'nın yurtlarında kalan ondan fazla erkek çocuğunun cinsel istismarı orada ortaya çıkmıştı. Bu darbe olmadan dört ay önce yaşanmıştı. Muharrem Bey isimli öğretmenin bu çocukları cinsel istismar yaptığı iddia edilmişti ve sonrasında beş yüz sekiz yıl hapis almıştı. Bu bu da olmaz beydi. Ama bunun daha çok bu da olmaz bey yapan şey dönemin Aile Bakanı'nın açıklamasıydı. Açıklaması bir kereden bir şey olmaz minimalindeydi. Yani tam bir götverenlik olmuştu. Zamanında bunun hakkında bayağı sövücü konuşmuştum. Video beş altı dakika olması lazım. Sildim ama bayağı sövecek bir olay yani.
Neyse işte bu bu da olmaz bir dedirtti. Bir başkası da Gezi olaylarıydı. iki bin on üçte Gezi Park olayları gündeme gelmiş. Ağaçların tahrip edilmesi yüzünden protesto başlamıştı. Olay daha sonrasında büyümüş ve büyük bir protestoya çevrilmişti. Her şey düzgündü ama araya giren terör grupları olayı bambaşka yere çevirmişti. Polislerin molotof kokteylleri atılıyor, sert davranışlar yapılıyordu. Bu muhalif grupların yapmayacağı bir şeydi. Zaten çoğu da bu yüzden dağılmıştı. Yani artık orada gerçek muhalefet yok. Yeşil solcular ve P K K'lılar vardı. Fakat bunlar bunu yaparken en başlarda polis de sert davranıyordu. Yani protesto yaptırmıyorlardı. Bu yüzden her şey kızıştı. Her şeyi kızıştıran da hükümetin yalancı ve saçma argümanlarıydı. Çünkü söylemleri tam şuydu. Camiye girmişler, oraya pislemişler, içki içmişler, protesto yapıyorlar. Bunun hakkında görüntü var dendi ama görüntü ortaya çıkmadı. Ki öyle bir şey olsaydı kesinlikle çıkardı. Yani muhalefet göz göre göre halkın önünde yalancı argümanlarla şeytanlaştırılıyordu. Tüm bunların sonunda Osman Kavala ve bazıları yargılandı ve içeri atıldı. Suçları ise şeymiş: Geziyi finanse etmek, darbe yapmak, halkı kin ve düşmanlığa tahrik. Ha bunlarmış. Ama niyeyse delil yokmuş. Duyumlar varmış. Tüm bunlardan dolayı müebbet vermişler. Niye duyumlar varmış? Duymuşlar yani. Ve bunu var ya, adam sanki şeytanmış gibi yıllarca medyaya servis ettiler. Herkes öyle bildi. Osman Kavala sivil bir aktivist ve ahim kararları var. Tüm bu yapılanlar uluslararası hukuka aykırıydı. Ahim kararları vardı. Bunlara rağmen bu yapıldı. Yargı kendi ellerinde böyle oyun hamuru gibi oynuyorlar. Eziyorlar, büküyorlar, kendilerine göre şekillendiriyorlar. Aynı FETÖ yapısı. Sekmiyor amına koyayım. Bu yıllarda bunlar olurken dolar da artıyordu. Enflasyon da kat kat artıyordu. on yedi yirmi beş Aralık olayları yüzünden siyasi kriz yaşanmış, piyasa şok olmuştu. Dolar şundan şuna yükselmişti. Bu tabi biraz bir şeydi yani. iki bin on beşten iki bin on altıya şöyle oldu. Yavaş yavaş yılan gibi sürünüyor ve artıyordu. Darbeden sonra şöyle oldu. Sonra Rahip Brunson krizi iki bin on sekiz. Faiz tartışılıyordu ama pek değildi. Sonra bir anda amına koyayım şöyle oldu. dört buçuktan yedi yirmiye fırladı. Millet şok. Millet diyor ki bu da olmaz be. Ama oluyor. Niye oluyor? Çünkü başta bu var. Ben tüm bunları söylerken de baya baya bir şey yaşanıyordu. Mesela Rahip Brunson krizi. iki bin on altı yılında İzmir'de yaşayan Amerikan vatandaşı Papaz Andrew Craig Brunson FETÖ ve P K K yardım ettiği iddiasıyla tutuklanmıştı. Hükümet bunu bağımsız yargı süreci olarak savunmuştu. Trump derhal bırakılsın diye tweetler attı. Tepki gösterdi. Ekonomik yaptırımlar yapıldı. Dolar bundan buna geldi. Badem Bıyık ise bunlara karşı şunu söylüyordu. Bu can bedende oldukça o papaz buradan çıkamaz. E ne oldu? Çıktı. Bir tweette bu can sarsılmış. Suçlu muydu? Onlara göre evet. Yani duyumlarına göre evet. E suçluysa niye serbest bırakıldı? Türkiye'nin yargısı bir tweette sarsıldıysa egemenliğimiz nerede? Yargıyı diyorlar ya. Mesela kanıtlara bakıyoruz. Tanıklar varmış. Ama bunlar gizliymiş. Her biri iddia. Telefon ve bilgisayar incelenmiş. Şüpheli mesajlaşmalar, örgütsel içerik bulunmuş. E bunlar bulunduysa kamuoyuna ne sürülmedi? Sürülmedi çünkü yoktu. Bir ülkenin yargısı iyi ise bunu yapmaz. Yani yargısız infaz yapmaz. Ki yargı görüşleri ve ilkeleri benimsemez. Suç var deniliyorsa kanıt ister. Kanıt bir tanıksa olmaz. Böyle bir olayda hiç olmaz. Ben Mehmet'i sevmiyorum, ajan diyorum amına koyayım. O da yargılanıyor, içeri atılıyor. Niye ben gaza geldim? Çünkü o dinime karşı bir şeyler söylüyordu. Yargı senin Müslümanlık egona çalışmaz. Layık bir yargı bunu yapmaz. Ama burada bu yapılıyor. Diyorum ya, aynı FETÖ yapısı amına koyayım. Sekmiyor. Ha FETÖ, ha badem bıyık. Değişen bir şey yok. Zaten onlar da o akıldan geliyor yani. Ki zaten bu da olmaz be dediğimiz her şey FETÖ'nün bittiği ve oluşturduğu güç boşluğunu badem bıyıkların doldurmasıyla başladı. Bundan sonra neler neler oldu. Mesela şaibeli ihaleler yaşandı. Niye? Çünkü ihaleler şeffaf değildi. Melen Barajı, Yusufeli Barajı, Kale Barajı, Ulaştırma ve Hastane ihaleleri. Hepsinde bir şaibe vardı. Yani iki bin on iki yılında verilen tüm ihaleler şaibeliydi. Bunların hepsinde iki bin on altı yılında tamamlanma vaadi verilmişti. Melen Barajı iki yüz on dört milyon T L, Yusufeli Barajı üç milyar T L, Kale Barajı iki yüz altmış bir milyon T L, Ulaştırma ve Hastaneler iki milyar T L bedeli ihale edilmişti. iki bin on altı yılında Melen Barajı bitmişti. Ama gövdesinde çatlaklar tespit edildiği için yeni güçlendirme ihalesi açıldı. iki bin yirmide dört yüz on iki milyon T L bedelle verilmişti. Ama şirket projeyi tasfiye etti. iki bin yirmi üçte açılan ihaleler ya iptal oldu ya da sonuçlanmadı. Proje hala tamamlanmadı. Bunun toplam kamu harcaması sekiz milyar T L olup sonuç alınmadı. Çünkü şeffaflık yoktu ve bu beşli çeteye verilmemişti. Bazıları diyor ki hükümet İstanbul'u kaybedince bunu engelledi. C H P buraya alınca bayağı sorunla karşılaştı. Ki öncesinde olanlar yüzünden buradaki maliyet artmıştı. Zaten projede beş çete içinden tasfiye edildi. Yusufeli Barajı da aynı şekilde beş çeteye verilmişti. Bunlar başımızın belası. Başka insan yok mu lan? beş çete olmasın ya, altılı çete olsun. Neyse işte bu da iki bin on iki yılında verildi. iki bin yirmi bire kadar beş ayrı ihale aldı. Toplamda üç milyar dört yüz milyon para harcandı. Ve ihaleler de pazarlık gibi yapılıyordu. Şeffaflık yine yoktu. Kale Barajı'nda da aynı şey. iki bin on dörtte sözleşme yapıldı. İnşaata başlandı. İlk başta maliyet otuz yedi milyon T L'ydi. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte tamamlanması için yeni ihale açıldı. iki yüz altmış bir milyon T L maliyetle yedi katına çıktı. Tabi enflasyon da artmıştı yani. Yine şeffaf değildi. Ne döndüğünü bilmiyordu. Ulaştırma ve hastane ihalelerinde de aynı şey. Cengiz Holding ve bağlı şirketler iki bin on iki ve iki bin dört arasında yüz yirmi yedi kamu ihalesi almıştı. yüz yirmi yedi ve hepsi aynı şirkete verilmiş. Bir tanesi başkasına verilseydi ya. Yok olmaz. Kendi adamı olacak. Neyse işte maliyet iki milyar yüz milyon T L'ydi. Bak bak paralara bak. Senin yıllık maaşın da iki yüz altmış beş T L. Ne konuşuyoruz biz ya? İhalelerde havaalanları, hastaneler, TÜBİTAK, Adli Sicil Kurumu gibi yerler vardı. Yine şeffaflık yoktu. Rekabet de sınırlıydı. Tek firmaya çalışılıyordu. Bunun gibi daha neler vardı neler. Bu sadece küçük bir örnek. İşte bunların hepsi de bu da olmaz be dedirtti. Ama oldu. Bundan başka ne yaşandı? Merkez Bankası yüz yirmi sekiz milyar dolar rezerv kaybetti. Pandemi sürecinin içindeydik. Bu dönemde yine dolar artıyor. Enflasyon sebep oluyordu. Faizler düşürülüyordu. Fakat buna bir denge lazımdı. Döviz kurunu sabit tutmak için yüz yirmi sekiz milyar dolar buharlaştırıldı. Yok oldu amına koyayım. Ortadan kayboldu. Bu para nerede dendi? Muhalefet afişler yapıştırdı. Badem bıyığın emriyle afişler söktürüldü. Hem de polislere. Mecliste araştırılsın diye önerge verildi. Malum partinin oylarıyla reddedildi. Acaba bir yerlerde birileri zimmetine mi geçiriyordu? Her şey olabilir. Çünkü daha neler neler oldu. Sedat Peker gündeme geldi. Yaptığı ifşalar gündeme bomba gibi oturdu. Mafya ve devlet içi anlaşmaları bir bir ifşa etti. Bunların içinde uyuşturucu ticareti de vardı. Faili meçhul cinayetler de, rüşvet ve yolsuzluk da, her türlü pislik de vardı yani. Bunların hepsi ortaya iddia olarak atıldı. Badem bıyıkları ise bunu reddetti. Başka ne yapacaklar yani? İfşalarda ismi geçen hiçbir bakan istifa etmedi. İfşalar meclise taşındı ama oylanmadı. Sedat Peker'e ise dava açıldı. Şu anda kırmızı bültenle aranıyor. Yani bu şekilde bu olayın da üstü kapatıldı. Araştırmalar yapılmadı. Öyle nah gibi kaldı. Ve birçok şeyin doğru olduğunu herkes kabul ediyor. Buna rağmen ise araştırma yapılmıyor. Soruşturulmuyor. Bu bir alengirli konuyken başka bir alengirli konu iki bin yirmi ikide yaşandı. Konu ise altı yaşında bir çocuğun evlendirilmesiydi. Bu kız çocuğu iki bin dört yılında evlendirilmiş, zorla istismar ve tecavüze uğramıştı. iki bin yirmi iki yılında ise bunu ifşa etti. İfşasında babasının Hiranur Vakfı kurucusu olduğu, yapının tarikatsal bir yapı olduğu ortaya çıktı. Bu gündeme gelince halk tepkisini koydu. Tarikatlar kapatılsın diye sloganlar atıldı. Ama olan olmuştu. Hem de o kıza. Ve bu hep yaşanıyordu. Bunun öncesinde bunlar yaşanmıştı. Ama ders alınmamıştı. Niye? Çünkü baştakiler de en başından beri tarikatları destekliyordu. Hatta onların içinden bile geliyordu. Atatürk'ün kapattığı tarikatları onlar destekliyor, yollarını açıyordu. Yani konuşulmaması, yapılmaması gereken her şeyi yapmışlardı.
Ve yapmaya da devam ettiler. Ve devam eden yıllarda C H P'nin kazandığı İstanbul Belediye Başkanlığı'na terör soruşturması açılmıştı. Belediye Başkanı İmamoğlu'ydu. Kendisine de daha sonrasında Y S K'ya hakaretten soruşturma açılacaktı ve siyasi yasak talep edilecekti. İddialar gizli bir tanık, onun söylemleri ise şüpheliydi. İstanbul Belediye Başkanlığı terörle iltisaklı beş yüz elli yedi kişiyi işe almıştı. Belgeler vardı ama kanıtlanmamıştı. Yani sadece duyumlar vardı. Belgeler ise şüpheliydi. Bu bir baskıydı. Hükümet kaybettiği yere baskı yapıyordu. Muhalefeti devlet gücüyle yok etmeye çalışıyordu. Zaten sonrasında da bu baskılar devam etti. İmamoğlu'na seçimlerde Y S K hakaret etti iddiasıyla soruşturma başlattılar. iki yıl yedi ay hapis cezası verdiler ve siyasi yasak talep ettiler. Yani sandıkta yenemediklerini yargıyla yenmeye çalışıyorlardı. Bu da olmadı ve tekrar devam ettiler. Baskıları arttırdılar. Diplomayı iptal ettiler. Bu da alengirliydi. İmamoğlu Girne Amerikan Üniversitesi'nden İstanbul'a geçiş yapmıştı. Fakat bu üniversite o dönemde YÖK tarafından tanınmıyordu. Ancak bu o dönemde kabul edilmişti. O ve diğer üniversite arkadaşları bu şekilde yatay geçiş yapmıştı. Yani o dönemde kurul bunu kabul etmişti. Fakat bunlar ne bilecekti bunların bir yerlere geleceğini, İstanbul'a seçileceğini, belediye başkanı olacağını ne bilecekti? Yıllarca bu konuda bir şey olmamış, usulsüz denmemiş. Ne hikmetse İmamoğlu belediye başkanı olunca bunu usulsüz denmişti. Çünkü seçimle kaybettiklerini devlet gücüyle yenmeye çalışıyorlardı. Düşman hukuk sergiliyorlardı. Onların gözünde bu insanlar şeytandı. Çünkü onlar onların çıkarlarına uygun değildi. Ki zaten İstanbul'un gitmesi onlar için mali bir kayıp. Hem de Büyükçene mali bir kayıp. Sonuçta Büyükçene bir rüşvet ağı gitti. Bunu onlar kaybedemezdi. Çünkü para kaynakları bir bir bitiyordu. Sistemleri zenginleşmiyor, kaybı uğruyordu. Yani tüm bunları bir şirket de yapar. Şirketler para kaybederse ne yapar? Her kola girmeye çalışır. Her türlü usulsüzlüğü yapar. Acaba badem bıyıkların sistemi de bu şekilde mi? İşte bunların sonunda kaybeden bir rejim kaybettiği için bu da olmaz be dediğimiz her şeyi yapıyordu. Ne yaptılar? on dokuz Mart'ta İmamoğlu'nu Şafak operasyonuyla içeri aldılar. İddiaları yolsuzluk, organize çete, örgütsel yapılanma, yani tanıkların duyduğu her şeydi. Ama duyduğu her şeydi. Gördüğü değil, duyduğu. İddialar ağır, kanıtlar azdı, hatta hiç yoktu. Hatta bazıları ise montajdı. Bariz montajdı. Ergenekon'dan bu sistemi hatırlıyoruz değil mi? Kim yapmıştı bunu? FETÖ. Onlar da baskı yapmıştı, bunlar da baskı yapıyorlar. Onlar da çıkarı hiç olmayacak insanlarla görüşüyordu. Bunlar da. Adamlar yıllarca uğraştığımız P K K ile o için görüştü. Tavizler verdi. Halkın canı yanıyordu. Şehitler vermiştik. Fakat onlar bunu yapıyordu. Bu yaptıklarını çözüm sürecinin altına gizliyorlardı. E işte geldik günümüze. Buraya kadar anlatmadığım bayağı bir şey vardı tabii ki. Bu da olmaz mı dediğimiz her şey işte böyle yaşandı. Birden fazla. Binlerce amına koyayım. E hepsine değinsek bu video bir saat değil iki saat olur. Sen de işte izleyemem edemiyorum falan deyip durursun. Bu video biraz olayların özeti gibi oldu. Her birine tüm maddeleriyle değinsek video bayağı uzar. Ki bunların içinde Man Adası var. Badem Bey'in para gönderdiği bir ada var. TÜGVA var. TÜGVA içinde kadrolaşma olmuştu. Peker'in ifşaları var. Ki bunların içinde ayrı ayrı olaylar var. Tüm bunların sonunda anlıyoruz ki FETÖ'nün bitmesiyle başka bir yapı kurulmuş olabilir. Bu yapının kod adı Badem Bıyık olabilir. Çünkü FETÖ de devlet içinde kadrolaştı. Bunlar da. Ki zaten şu anda badem bıyıklı bir tanıdığınız yoksa kamuda işe alınmıyorsunuz. Yani liyakat iki bin ikiden beri yok. Yetenekliler değil, tanıdığı olanlar işe girebiliyor. Onlar da zimmetini para geçirdi. Bunlar da. Onlar da yargıyı kendi amaçları uğruna kullandı. Bunlar da. Tarikatların devletleştirilmesi var, tekelleşmesi var. Onlar buna açıkça destek veriyorlar. Mesela güneş paneli sektöründe normal biriysen çok fazla maliyetin çıkıyor. Ama tarikattaysan bir şey çıkmıyor. Tatil beldelerinde yine tarikatlar, mafyalar var. Gerçek bir Türk iş yapamıyor. Menzile destek veriliyor. Yani menzilde başımıza kalacak. Yani tam anlamıyla çürümüş bir sistemimiz var. Siyasette, kamuda, ticarette, orada burada her yerde her şeyimiz çürük. Tüm bunların giderilmesi için resetlenme gerek. Fabrika ayarlarına geri dönmeliyiz yani. Fakat bu telefonlarınıza tuşa bastığınız gibi olmuyor. Nasıl olduğunu siz biliyorsunuz zaten. Ne diyorsun sen? Ah siktir. He, kaldır elleri kaldır. Kaçma. Ya ben ne yaptım ki ya? Sus lan bir de ne yaptın diyor. Konuşuyorsun işte amına koyayım. Şimdi geç buraya. Sadece susma hakkına sahipsin. Tamam be.